İşlemci nedir? Bilgisayarın çalışmasını ve sistem içindeki data, veri akışını kontrol eden, verileri değerlendirip yeni veriler üreten elektronik aygıta işlemci denir. İşlemcilerin veriler üzerinde yaptığı işlemler basit aritmetik işlemler olabildiği gibi çok daha karmaşık olan işlemleri de içerebilir. Peki işlemci ne işe yarar? İşlemci bir bilgisayarın verileri hangi hızda işleyeceğini belirler. Bu parça bilgisayar, telefon, tablet gibi çeşitli elektronik cihazlarda bulunur. İşlemcinin iyi olması ne işe yarar? İşlemciniz ne kadar güçlü ve güncel ise bilgisayarınız görevlerini o kadar hızlı tamamlar. İşlemci anakartta nereye takılır ve takarken nelere dikkat edilmesi gerekir? İşlemci anakartın ortasına yakın yere takılır. Takarken işlemci zorlanmamalı, termal macun çok ince ve az sürülmelidir. Anakartı kasanın içine yerleştirdikten sonra işlemci montajı yapılmaz.